Vlad and Niki.
Vay! Bugün birden ona kadar saymayı öğreneceğiz. Evet.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir numara. Vay canına. Tadam. Merhaba.
İki numara.
İki numara. Vay canına.
Hadi gidelim.
İki. İki hamster tekerleği.
Evet.
Evet.
Bip bip.
Woohoo!
Kazandım, yaşasın.
Üç numara. Vay canına. Bir. Pabam. Pabam. İki. Bir, iki, üç. Tadam.
Dört numara. Çikolata çeşmesi. Hadi gidelim. Bir, iki, üç, dört. Mavi renk. Pembe. Sarı. Yeşil. Lezzetli.
Beş numara. Vay canına. Vay canına. Bak bak. Demir adam. Örümcek adam. Thor. Kaptan Amerika. Kedi miyav miyav. Hulk çarpması. Bir, iki, üç, dört, beş.
Altı numara. Vay. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Ah, bu köpük. Mükemmel. Slime. Orbeez. Ha. Lastik ördekler. Vak vak. Fıstık paketleme. Ah. Jöle banyosu.
Dört, beş, altı, yedi. Evet. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. Hadi bir numarayı açalım. Bu Kitty. İki numara. Aynısı. Üç numara. Turuncu kedi. Bu turuncu. Dört numara. Bu bir kara kedi. Altı numara. Mükemmel. Kaplana benziyor ama o bir kedi. Aynısı. Yedi kedi, yedi evcil hayvan. Yuhuu!
Sekiz numara. Altı, yedi, sekiz. Vay canına, sekiz numara. Vay. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tatları tahmin etmem gerekiyor. Portakal suyu.
Doğru.
Kiraz.
Aferin.
Aa, kolay su.
Doğru.
Ananas.
Tebrikler.
Ee, domates.
Evet.
Ee, aa, süt. Karpuz mu?
Doğru.
Tamam. Aa, şeftali.
Hayır.
Havuç.
Evet.
Zordu.
Dokuz numara. Yedi, sekiz, dokuz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dokuz. Bir, iki, üç. Vay canına.
Bir araba buldum. Vay canına. Aa, başka bir araba. Vum vum vum. Bip bip. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dokuz araba.
On numara. Vay canına.
Vay.
Vay. Evet.
Evet.
Hı.
Bir dakika.
Evet.
Oh, yaşasın.
Mavi benim.
<laughs>
Tut.
He.
Yukarı.
On top. Oh. Niki bak, bu bir düğme.
Bas.
Bir, iki, üç.
Aa, ne oldu?
Oo, oo, buradan nasıl çıkacağız? Niki orada mısın?
Evet.
Düğmelere basalım. Hmm. Oo. Oo. Teşekkür ederim. Zenginim.
Altın. Sıradaki benim. Hmm, a. Mükemmel. Squishy severim.
Hangi rengi seçmeliyim? Oo, yeşil. Yani... Vay canına, Pop Tubes. Harika.
Merhaba.
Oo! Çekme.
Çıkış düğmesini bulmam gerek. Zenginim.
Woohoo! Hey, Niki, bu sahte para.
Aa?
Oo, ne oldu?
Ne oldu? Paramı kaybettim.
<laughs> Çıkış düğmesi nerede?
<laughs>
Hmm, Popit yaşasın.
Hadi gidelim. Hı?
No!
<gasps> Örümcekler. Aha.
Oh, dinlenme zamanı. Hmm, hangisini seçmeliyim? Evet. Bu çıkış düğmesi değil.
Ha. Ha. Harika. Boş.
Uh-oh. Oyuncak arabalar. Vım vım vım.
Hadi gidelim. Patates kızartması. Hmm, lezzetli. Vlad, patates kızartması ister misin?
Hayır, teşekkürler. Hadi gidelim. Ne?
Ne?
Her şey nerede? Yine mi? Oh. Oh, patlamış mısır. Evet.
Evet, marshmallow.
Oh, sonsuza kadar burada olmak istiyorum.
Ben de.